El bileklerim çok kötüydü benim. Yolumuz Gülhane'de birleşti hocamla. El bileğimdeki ağrımı hocam yaptı. Dizime bir kere yaptı. Daha sonrasında hocama hiç denk gelmedim. Sonra bu bacağım çok şiddetlendi. Belimde eğrilik başlamış. Ondan dolayı dediler.
Hı hı.
Ameliyat oldum. Ameliyattan sonra iyileşme olmadı. Gene aynı şekilde devam etti. Hocamı da uzun zamandır ben takip ediyordum. Ameliyata girmeden önce. Aa dedim, Derya hocam yer açmış. Ama o arada ben çok kötüydüm ameliyat öncesi. Tuvalete falan gidemiyordum. Eşim götürüyordu. Sonra kızım randevu aldı. Geldik. Sağ bacağımdaki ağrıyı şimdi yok ettik. Ne işlemler yaptığını hocam biliyor. Uzun bir süreç.
Hı hı.
Sağ bacağımla geldim şikayet. O geçti. Şimdi sol bacağım başladı.
Hı hı.
Sol bacağımdaki de hafifledi inşallah. O da iyi olacak. Hocamın ellerine sağlık. Hep dua ediyorum. Etrafıma tavsiye ediyorum. Sağ olsun. Çok mutluyum ağrılarım geçtiği için. Özgüvenim geldi.
Hı.
Artık iyiyim. Bir şeyleri yapabilmek benim için çok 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 iyi bir şey. Bunlardan hep uzaktım. İyileşemeyeceğim zannediyordum. Hep böyle kalacağım zannediyordum. Yani moralmen de hiç iyi değildim. Şimdi çok iyiyim çok şükür.
Evet.
Yaptığı detoks tedavileri, onları da almıştım tam hepsini.
Hı hı.
O da çok iyi geldi.
Hı.
Mutluyum, iyiyim.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum hocama.
Biz teşekkür ederiz. Şifa olsun.